Evet arkadaşlar, birlikte internet kafesi Simulator Minecraft yok. Konuşan kedileri bugün yükledim. Sabah mıdır saat kaçtır bilmiyorum. Yükledim, izliyorum bazen, bazen izlemiyorum.
Hadi acele et, acele et.
Hile yapmıyorsun değil mi?
E, yapıyor. Şuraya mı vardı lan?
İşte bu.
Hı hı, çok iyi.
Bir dakika. İngilizceyi ben ezbereme biliyorum oğlum. Arkadaşlar izleyin izlemeyin ama yani çok iyi bir oyun.
İşte bu.
Hile yapmıyorsun değil mi?
Hı hı, çok iyi.
Cimcime miydi adı?
Güzel.
Oy, çok şanslısın.
Devam devam, hiç bozma.
Akvaryumdaki bu hayvanın adı ne? Fish. Evet.
İnternette mi de?
Devam devam, hiç bozma.
Bunları kim seslendiriyordur?
Devam et sahip.
Ben senin sahibin değilim ki.
Devam devam, hiç bozma.
Güzel.
Oy, çok şanslısın.
Minnoş muydu adı? Simsiyah bir tane kedi vardı.
Ha bu karışık.
Oo, bu işi biliyorsun.
İşte bu.
Aa, aferin sahip.
Oğlum ben senin sahibin değilim, benim kedim var.
Oo, bu işi biliyorsun.
Vuhu.
Hile yapmıyorsun değil mi?
Devam et sahip.
I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck.
Sonunda yaptım.
I'm three steps ahead of every move now.
Hı hı, çok iyi.
Vuhu.
Güzel.
Vay, iyi gidiyorsun. Hile yapmıyorsun değil mi?
Evet hile yapıyorum.
Devam devam, hiç bozma.
Bu oyunu do
Hı hı, çok iyi.
Devam devam, hiç bozma.
Bu oyunu doğru düzgün yapmamışlar bak.
Devam et sahip.
Hadi acele et, acele et.
Hile yapmıyorsun değil mi?
Hile yapıyorum ha, şuradan bakıyorum. Yanında defter var, ona bakıyorum.
Güzel.
Vuhu. Oy, çok şanslısın.
Hı hı, çok iyi.
Bir daha gir bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen de abone abone olmayı
Vay vay vay.
Oho, harika.
olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman hiçbir zaman açmayı arkadaşlar. Çok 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 görüşürüz. Bye bye.